Arkadaşlar selam, Serhat hocanız. Ocak ayı planlamasıyla karşınızdayım. Ocak ayı planlamasına geçmeden bir aralığı hatırlayacağız ilk önce. Daha sonra Aralık'tan Ocağa nasıl geçiş yaparız? Bununla ilgili yol haritamıza devam edeceğiz. Öncelikle umarım iki bin yirmi üç yılı hepiniz için umut dolu, hayal ettiğiniz, istediğiniz gibi geçer. Herkes istediği üniversiteye yerleşir. En azından bunu temenni ediyorum. Önünüzde hala altı ay var. altı aylık güzel bir çalışmayla, iyi bir güçlü bir A Y T çalışmasıyla bence hala hedefe tutunabilirsiniz. Hedefin içindesiniz diyebiliriz. Geçelim Aralık'taki yaptığımız şeyleri bir hatırlayalım. Sonra da hemen Ocak planlamasına geçiş yapacağız. Şimdi arkadaşlar Aralık ayı için ortak derslerden başlayacağım yine. T Y T Matematik'te kitap bitirdiyseniz, her konuyu taradıysanız yavaş yavaş denemelere başlayabilirsiniz demişiz. Problem çözebilirsiniz. Konu eksiği olan arkadaşlar yine devam edebilir demişiz Aralık ayı için. Artık Aralık ayı bitimiyle beraber bu T Y T Mat birazcık daha arka planda kalacak. Deneme, problem veya spesifik eksik gördüğümüz konulara sadece bakacağız. Geometride üçgen, dörtgen devam demişiz. Hızlı giden geometrisi yoğun arkadaşlar bunu bitirdiyse çembere geçebilir demişiz Aralık için. Şimdi Aralık bittiğinde üçgenin bence kesinlikle bitmiş olması lazım. Hadi dörtgen Ocak ayına da sarkabilir ama daha da geciktirmenin anlamı yok. Evet, geometride beş büyük başlığımız var. Üçgen, dörtgen, çember, katı cisim, analitik. En fazla konunun olduğu yerde üçgenle dörtgen. Dolayısıyla bunların geçişi biraz daha yavaş olabilir. Yani Ocak ayında da üçgen kesin bitmiş olması lazım. Dörtgene devam edebiliriz ama artık hani yavaş yavaş Ocak'la beraber dörtgen de bitip artık çember, katı cisim ve analitik yapmamız gerekiyor. A Y T matematik için de zaten Aralık ayına kadar temel A Y T matematik konularını tarayalım demiştik. Fonksiyon, parabol, eşitsizlik, polinom gibi konuları taramıştık. Aralık ayında da mümkünse logaritma, dizi, trigonometri, artık hani bunun hızı öğrencinin birazcık A Y T matematik olan ilişkisine bağlıydı. Bir, bir tık geriden de gelebilirdiniz. Sıkıntı yok hala A Y T matematik için. Yani hala parabol, eşitsizlik, fonksiyon yapıyor olabilirsiniz ama Aralık ayı bitince artık bunların kesin bitmiş olması lazım. Yavaş yavaş büyük konulara başlamalıyız Ocak ayında. Matematikteki bakış açımız bu şekildeydi Aralık'ta. Fenler için ne demişiz? Mezun öğrenciler için artık hani T Y T fizik, T Y T kimya ve T Y T biyolojide son konuları tarayıp bitirelim. Yani Aralık ayı bittiği zaman açıkçası hani birazcık T Y T'den çıkıp artık A Y T'ye başlama zamanı. Zaten bitiren arkadaşlar başlayabilir önden. Bununla ilgili sıkıntı yoktu. Ne demişiz? Optik demişiz, dalgalar demişiz. T Y T kimya zaten bir tık daha hızlı bittiği için artık orada hani biraz branş denemesi, onun yanına A Y T kimya başlamış olabilirdiniz Aralık ayında. T Y T biyolojinin artık son konuları Aralık ayı ile beraber bitip Ocak ayı ile beraber iki bin yirmi üçte beraber A Y T odaklı bir bakış açısı yaratacağız. Şimdi burada şöyle bir nüans vardı. Ola ki T Y T'yi bitirdiniz fen, feni. Branş denemesi çözmeye başlayan arkadaşlar vardır. Şimdi bakın bu branş denemelerini çözerken arkadaşlar Çözdüğüm skoru yaptığım şeklinde çözersek bence bu iş olmaz. Branş denemelerinde mutlaka iki şeye dikkat etmemiz lazım. Bir, güçlü analizler çıkarmalıyız. Analizlere göre konu eksiği tespiti yapıp o konuyu taramalıyız. Yani açıp da baştan tekrardan T Y T kimya, T Y T biyoloji, T Y T fizik kitabı taramak bence çok da aşırı sağlıklı değil. Mutlaka konu eksiğine odaklanaraktan, yani çözdüğümüz denemelerde tespit ettiğimiz eksiklere odaklanaraktan hareket etmeliyiz demiştik. Bunların sonucunda da bence mutlaka kendinize defterler oluşturun. Unutulacak bilgiler, detay bilgi, ya ben bunu unuturum dediğiniz şeylerden mutlaka defteriniz olmalı. Ben bunu T Y T'den A Y T'ye geçiş şeklinde bir video ile zaten size anlatmaya çalıştım. Eşit ağırlık öğrenciler için de yine A Y T tarihi mutlaka sıkı tutmalıyız. Burayla ilgili mutlaka düzen ve sürekli soru çözülmesi gerekiyor. Önemli. Yani T Y T, A Y T tarihi ortak, farkındayım. Ama mutlaka tarih ana derslerimiz arasında kalmalı. Haftada en azından bir iki kere bakmalıyız. Sayısallar için fende söylediğim şeyi eşit ağırlıklar için de sosyalde söyleyebilirim. Artık sosyalden deneme çözüyor olabilirsiniz. Hani coğrafya konularınız falan da bittiyse sosyal daha çok deneme ağırlıklı gidebilir. Sıkıntı yok. Deneme çözümü yapabilirsiniz. Ama bu denemenin sonucunda mutlaka konu eksiği, yani analiz ederekten konu eksiği tespit edip onu kapatmalısınız. Ve buradan da defter oluşturmalısınız. Yani böyle özellikle unutulacak bilgilerle ilgili bir defteriniz olursa ara ara dönüp tekrar ederseniz oldukça yol almış olursunuz. Hani sosyalle ilgili sıkıntınızı ortadan kaldırmış olursunuz. Bunu sayısal öğrenciler de yapabilir. Hatta eşit ağırlık öğrencileri fen için de aynı uygulamayı yapabilir. Biraz fen altyapınız varsa. Edebiyat temponuzu arttırmalıyız demişiz Aralık ayında. Yani burada ne demek istiyorum? Artık hani yavaş yavaş edebiyat çalışmanızı arttırın. iki saat çalışıyorsanız dört, dört saat çalışıyorsanız altı ya da işte haftada bir gün bakıyorsanız iki, iki gün bakıyorsanız üçe çıkarın dedim Aralık ayı için. Ocak'ta da yine bu görüşüm aynen devam edecek. Türkçe için de yani eğer dil bilgisindeki eksiğinizi bitirdiyseniz, biraz da paragrafla ilgili altyapıyı oluşturduysanız, yani o hızı, o ritmi kazandıysanız artık Türkçeyi parçalara bölün. Deneme, paragraf, dil bilgisi. Yani haftada üç gün bakıyorsanız bir iki deneme, bazen paragraf, bazen dil bilgisi şeklinde gitmeli. Ya da denemeleri çözüp denemelerin sonucunda hangi tür paragraf kaçırıyorsanız, dil bilgisinde neyi unuttuğunuzu düşünüyorsanız o konuları tarayabilirsiniz. Yani üç parçayı bir arada götürmeniz faydalı Türkçe'de. Tabii ultra dil bilgisi eksiğiniz varsa, hiç bir şekilde paragraflara tepki veremiyorsanız denemeden ziyade paragraf ve dil bilgisi çalışması da yapabilirsiniz. Ama ben üçlü bakış açısından yanayım. Çünkü artık hani belli bir noktadan sonra sürekli paragraf çözünce onun verimliliği düşüyor. Alışkanlık kazanıyorsunuz. Böyle üçlü bir sarmal sistem yaparsanız biraz daha sağlıklı, daha verimli bir iş yapmış oluruz. Aralık ayındaki yol haritamız bu şekildeydi. Geçelim Ocak ayına arkadaşlar. Ocak ayının planlamasını yapmadan önce şöyle bir artık hani kalan altı aylık süreçte nasıl bir geçiş yapmalıyız? Birazcık bundan bahsedeyim.
Bir kere artık hani T Y T çalışmaları ya sonunda olmalı ya da bitmeli arkadaşlar. Hani artık hani yüzümüzü tamamen A Y T'ye dönmeliyiz. Evet, A Y T matematiği ayrıyeten götürüyoruz. Zaten geometride sıkıntı yok. Üçgen, dörtgen bittikten sonraki konular daha hızlı bitecek. T Y T matematikte artık böyle sonlara gelmiş olmanız lazım. Hani artık böyle problemler taranmış olması lazım. Küme, mantık, permütasyon, kombinasyon gibi konuların kalmış olması lazım sadece. Yani hani hala başındaysanız birazcık artık hani tren kaçıyor bilginize. Sayısal öğrenciler artık hani T Y T fenle ilgili çalışmalarını bitirme noktasına gelmeliler ya da bitirmiş olmalılar ki A Y T çalışalım. Yani en azından bir iki üç ay A Y T çalışacağız. Daha sonra dönüp bir de başa tekrar yapacağız. Yani bu kalan süreçte yüzümüz A Y T'ye dönük olacak. Eşit ağırlık öğrencileri için tabii sayısallar kadar keskin bir A Y T çalışması olmayabilir. Onlar hala T Y T matematikten kitap çözebilirler. Hala geometriden baştan üçgen, dörtgen tarayabilirler. Çünkü edebiyat ve tarih daha okumaya dayalı olduğu için zaten akan bir sistemin içinde götürürsek çok da sıkıntı olmayacaktır. A Y T coğrafyada çok ultra bir tehdit oluşturmuyor bize. Yani çalışması ve öğrencilerin gözünde nispeten T Y T coğrafya A Y T'ye göre zor olduğu için e, açıkçası A Y T matematiği zaten çalışıyor eşit ağırlık öğrencileri. Çok da eşit ağırlıkçılar programlarını değiştirmeyecek. Sadece tempo arttıracaklar Ocak ayında. Artık hani çalışma ders saat dilimini birazcık daha arttırmanız gerekiyor. Geçelim planlamaya. Şimdi ilk önce A Y T matematikle başlamak istiyorum arkadaşlar. A Y T matematikte eğer Aralık ayında logaritma ve diziyi hallettiyseniz, bittiyse artık büyük konulara başlama vakti geldi. Trigonometri, limit, türev başlanabilir. Yani burada özellikle üç konudan bahsettim. Artık hani neresindeyseniz bu işin. Limit bunların içinde nispeten daha küçük bir konu kalıyor. Ben bu büyük konuları da mutlaka çözerken ilk önce bir fasikülden çözüp daha sonra soru bankasına geçerseniz daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ya da mezun arkadaşlar yeteri kadar fasikül çözmüşse on ikinci sınıfta direkt soru bankasından da çözebilirler ama ben her türlü bir fasikül çözülmesinden yanayım. Çünkü büyük konu. Trigonometriden beş soru geliyor. Türevden dört soru geliyor. Yani bunlar hani büyük derecede soru sayısı barındırıyor. bin civarı soru görmemiz gerekiyor. Bence fasikül çözmenizde fayda var. Logaritma diziyi bitiren arkadaşlar artık trigonometriye başlayabilir ya da sırasını siz seçin. Trigo şöyle söyleyeyim. Hiç almasa en azından iki haftanızı alacaktır. Bence daha fazla da olabilir. Yani iki veya üç hafta diyebiliriz. Limit için yine bir haftada halledebileceğiniz bir konu. Ocak ayının sonu gibi de türeve başlayabilirsiniz veya türeve başlamanız da gerekmiyor. Yani Ocak ayında trigonometri, limit, logaritma, dizi şeklinde bir şey olabilir. Geçelim geometriye. Şimdi arkadaşlar geometride şöyle bir durum var. Bir kere üçgen kesinlikle Aralık ayında bitmiş olmalıydı.
Bitmediyse de artık geometri çalışma kaslarınızı birazcık arttırın. Geometriyi çok arka planda bırakıyorsunuz. Arka planda kaldığı gibi de belli bir noktadan sonra artık hani kaleminiz gitmeyecek. Üçgen ve dörtgen çok geniş konular. İçinde sekiz on tane başlık barındırıyor. Zaten üçgenle dörtgeni bitirdikten sonra çember, katı cisim ve analitik nispeten daha kısa konular. Yani ay çekmeyecek konular. Hani üçgenle dörtgeni bitirmemiz ay çekebilir. Çek, zaten çekiyor. Ama bunlar bittikten sonra çemberi iki haftada bitirebilirsiniz. Veya e, hızlı hareket ederseniz bir, bir buçuk haftada da bitebilir. Katı cisimleri iki haftada bitirebilirsiniz. Analitik geometriyi iki haftada bitirebilirsiniz. Önemli olan burada üçgen ve dörtgeni en azından bir kitaptan taramak arkadaşlar. Önemli. Üçgen kesin bitmiş olmalı Ocak ayında bence. Yani bunu eğer bitirmediyseniz de geometri çalışma kaslarınızı arttırın. Dörtgenlere başlayan arkadaşlar vardır ya da yeni başlıyorsunuzdur. Kalan dörtgenleri mutlaka bitirin. Ocak ayını da dörtgenlere ayırabiliriz. Sıkıntı yok. Geometri dediğim gibi beş tane başlığımız var. Üçgen dörtgeni geçtikten sonra iş birazcık daha hızlı akıyor. Zaten üçgen dörtgen T Y T kısmını barındırıyor. Aslında her şeyin altyapısı. Daha sonra çember, analitik ve katı cisim daha çok A Y T'de bizi ilgilendirecek. A Y T'ye de Şubat ayı gibi denemelerimizi sıkılaştıracağız. Şubat, Mart gibi. Dolayısıyla hala vaktimiz var. Dolayısıyla özellikle Ocak ayında dikkat etmeniz gereken ders geometri. Artık geri planda bırakmayın. Şu dörtgenleri de bitirin arkadaşlar. Kalan dörtgenler varsa ya da dörtgenlere başlıyorsanız adam akıllı herkes dörtgenleri planlasın. dört haftaya beş haftaya bölecek şekilde basıp bitirsin. Bitiren arkadaşlar dörtgenlerin de ortasında olan ya da dörtgenleri bitiren arkadaşlar çembere geçiş yapabilir. Sırada hareket edelim. Geçelim T Y T matematiğe. T Y T matematikle ilgili artık hani fikrim şu şekilde. Sayısal öğrenciler hani yavaş yavaş deneme, problem ve probleme dayalı soru havuzu. Yani böyle kendilerine ileride çözebilecekleri soru havuzları oluşturmalılar. Deneme ve problem çözerek bir soru havuzu edinmeleri gerekiyor. Eşit ağırlık öğrencileri bir tane daha T Y T mat kitabı çözebilir. Çok ihtiyaç var mı? Artık öğrencinin yapısına kalmış. Hala on beşli, onlu net yapan arkadaşlar mutlaka bir T Y T mat kitabı daha taramalı bence. Ama yirminin üzerinde olan arkadaşlar artık hani deneme formatına geçip denemedeki eksiğine bakaraktan biraz da problemlerdeki hızını arttıraraktan hareket edebilir. Geçelim bir diğer derse Türkçe'ye. Yani Türkçe'de açıkçası hani deneme, haftanın bir iki günü deneme çözüp bir iki kere o denemedeki kaçırdığınız paragraflara bakaraktan işte yardımcı düşünce, paragrafta yap artık ne kaçırıyorsanız. Bir iki kere de dil bilgisi ya da dil bilgisiyle ilgili de denemeler var. Bunları da deneme şeklinde götürebilirsiniz eğer komple bir dil bilgisini taradıysanız. Benim Türkçedeki bakış açım bu. Yani çeşitlilik yaratmanızda fayda var. Ortak dersleri konuştuktan sonra geçelim sayısal öğrenciler için fenlere. Şimdi arkadaşlar fenlerdeki bakış açım şu. Şöyle fizik, kimya, biyoloji ile ilgili aklımdakileri zaten söyleyeceğim ama T Y T defter artık yavaş yavaş kapanmalı. T Y T feni bir iki konunuz varsa onu halledin ama ondan sonra artık hani A Y T'ye mutlaka başlamalısınız, yoksa geç kalırsınız. A Y T artık hani işin merkezinde. Özellikle sayısal öğrenciler A Y T fene iyi ısınmalı. Yani geçen sene fenden darbe yiyen bir sürü öğrenci var. Fenin çeşitli branşlarından, fizikten, biyolojiden, kimyadan. Herkes fenleri iyi ısınmalı.
İyi bildiğiniz konuları bir kitaptan, hatta bence çift kitap götürmenize fayda var. Ya tabii şimdi mesela kimyadan modern atom, gazlar, çözelti hakimseniz bir kitap olabilir. Ama örnek veriyorum denge, elektrokimya, organik kimya gibi konuları en azından ikişer kitaptan taramanızda fayda var arkadaşlar. Benim fendeki görüşüm şu. Ocak ayı boyunca fizikten on birinci sınıf mekanik konularını tarayabiliriz. on birinci sınıf mekanik konuları işte vektör, bağıl hareket, dinamik, atış, iç güç enerji, itme momentum, tork denge, ağırlık merkezi. Hepsi bitmeyebilir, Şubat'a sarkabilir ama mutlaka on birinci sınıf mekanik konusunda yol almalıyız. yüzde ellisini, yüzde altmışını bitirmelisiniz. Bitirebiliyorsunuz bütün on birinci sınıf mekanik konularını bitirin. Kimyada da artık yine on birden başlamalıyız. Modern atom, gazlar, çözelti kesin bitmeli. Becerebilen arkadaşlar entalpi ile hızı da ekleyebilir buraya arkadaşlar. Öyle anlatayım. Entalpi hız şeklinde de ilerleyebilirsiniz. Yani artık hani Ocak ayı bittiğinde geriye denge, elektrokimya ve organik kimya kalmalı. Şubat'ta da denge ve elektrokimyayı hallederiz. Mart ayında da organik kimyayı halledip daha sonra Nisan ayı gibi tekrarlara ve A Y T denemelerine başlayabiliriz. Biyolojide de artık hani sistemlere bir giriş yapın. Bu ben buraya dört sistem koydum. Her haftaya bir sistem düşecek şekilde. Bunu arttırabilirsiniz. Mesela sinir sistemine hakimsinizdir. Sinir endokrine bir hafta verebilirsiniz. Duyu organları bir, destek hareket bir. Buraya atıyorum sindirimi de ekleyebilirsiniz. Yani sistemleri ne kadar hatırladığınızla alakalı bir durum var. Ama sistemlere başlayıp en azından yarılamanız gerekiyor. dört ya da beş sistem Ocak ayında bitirmeliyiz. Yani planımız şu şekilde biyolojide. Ocak'ta ve Şubat'ın yarısında sistemleri bitirip Şubat'ın ikinci yarısı gibi genden proteine başlayıp Mart ayında da fotosentez, solunum, bitki deyip Nisan gibi, Nisan on beş gibi artık orada da tekrarlara ve M E P kitaplarına, denemelere başlayabiliriz. Sayısal öğrenciler için arkadaşlar fenlerdeki bakış açım bu. Ha, şuraya T Y T fenle ilgili görüşümü tekrar ekleyeyim. E, bence denemeye geçmelisiniz. Deneme sonucunda analizler çıkarıp konu eksiği taraması yapmalıyız. Konu eksiği taramasından ziyade bir de defter oluşturun. Özellikle unuttuğunuzu düşündüğünüz ne olabilir bu? Dalgalardaki frekanslarla ilgili bilgiler mesela unutulabilir. Bunları ekleyebilirsiniz. Mesela biyolojideki safhalar olabilir veya işte kimyadaki o e, kimya yerdeki bilgilerle ilgili böyle defterler oluşturup düzenli tekrarlarla dip bilgi e, tekrarı yapabilirsiniz. Benim sayısal öğrencilere vereceğim tavsiyeler bu şekilde. Artık geçelim eşit ağırlık öğrencilere. Sonra da genel bir toplama yapıp bırakacağız. Edebiyatta şöyle bir yanlışlık olmuş. Deneme için tabii ki çok erken. Bunu arkadaşlar hemen karalıyorum. Şimdi buradaki eşit ağırlık öğrencileri için sayısallar kadar güçlü A Y T çalışmaları gerekmiyor. Daha doğrusu şöyle bir durum var. Zaten A Y T matematiğe çalışıyorsunuz. Geometriye çalışıyorsunuz. Ana hatlarda vaktinizin çoğunu bunları alacak. Artık bunun yanına edebiyat eklemelisiniz. Edebiyat çalışma saatlerinizi bir kere arttıralım.
dört çalışıyorsanız sekiz yapın. sekiz çalışıyorsanız on yapın. Yani daha doğrusu çalışma saatlerini arttırıp orada konuları eritmemiz gerekiyor. İlla bir konu başlığı vermiyorum. Burada her öğrenci başka yerden başlıyor. İşte divanla halk halleden olur, cumhuriyet halleden olur. Yani ya, ya da hepsini hatırlıyorsunuzdur. Hızlı hızlı soru bankasından da çözebilirsiniz. Hani burada e, A Y T ile ilgili bakışımız şu. Çalışma saatlerini arttırmalıyız edebiyatın. Bu bir. Bir de A Y T tarihi önemli. A Y T tarihte düzenli olarak hem konu çalışmalıyız hem soru taraması yapmalıyız. Geçmişe dönük de konu taraması yapıp soru taraması da yapmalıyız. Hem de güncel konularımızdan gitmeliyiz. A Y T tarih bence önemli. Çocuklar tarafından çok boşlanıyor. Özellikle derece isteyen eşit ağırlık öğrencileri A Y T tarihten mutlaka iyi bir skor yapmalı. A Y T coğrafya ile ilgili bir kaygınız olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla değinmek istemiyorum. Sayısal öğrencilerde bahsettiğim gibi eşit ağırlık öğrencileri de T Y T sosyalden denemeye başlayabilir. Bu deneme sonucunda konu eksiği tespiti yapıp özellikle coğrafya kısmından veya işte felsefe kısmından onlara çalışaraktan analiz konu taraması yapabilirsiniz. Ama burada defter oluşturmak bence önemli arkadaşlar. Mutlaka sonradan bakıp hatırlamanız gereken bilgilerle ilgili bir defter oluşturun. Benim eşit ağırlık öğrencilerine tavsiyem, hatta fenle ilgili de fen altyapısı iyi olan eşit ağırlık öğrencileri varsa onlar da yine deneme ve defter konu eksiği şeklinde gidebilir. Diğer eşit ağırlık öğrencileri bence artık yavaş yavaş T Y T fen konularına başlamalı. Ee, nasıl başlayabilirsiniz? Bir konu, bir ders seçerek başlayabilirsiniz. İşte fiziği halledeyim, kimyayı halledeyim, biyolojiyi halledeyim. Artık buradaki bakış açısı size kalmış. Ee, genellikle kimya kolay halledilen, T Y T kimya nispeten daha kolay. Biyolojiye ilginiz varsa biyoloji daha kolay. Burada en ağırı fizik. Fizikten de konu seçerek gidebilirsiniz. Mesela optik uzun bir konu, elektrik uzun bir konu. Bunları en sona bırakıp daha temel konuları her hafta bir konu bitirecek şekilde başlayabilirsiniz. T Y T Fen'e de ufak ufak başlamanızı tavsiye ediyorum. Ocak ayı ile ilgili tavsiyelerim bu şekilde. Toparlayacak olursak arkadaşlar altı ayımız var. Tren kaçmış sayılmaz. Güçlü bir A Y T çalışması başlataraktan bence bu işi e, hala kurtarabiliriz. Mezun öğrenciler için söylüyorum. T Y T'nin biraz daha arka planda kaldığı, A Y T'lerin ön plana çıktığı aylar geldi. Çalışma tempoları mutlaka artmalı arkadaşlar. Yani dört saat çalışıyorsanız altı, altı çalışıyorsanız sekize çıkmalı. A Y T çünkü emek isteyen kısım. Daha çok soru görmemiz gerekiyor. Daha çok bilgi var. Dolayısıyla daha düzenli ve daha çok çalışmamız gerekiyor. Artık yavaş yavaş tempo arttırma vakti geldi. Siz de bu söylediklerimi dikkat ederekten planlamanızı yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Serhat Hocanız.